Daha sonra yön değiştirerek, ivmelendirerek.
Gaziantep Futbol Kulübü Trendyol Süper Lig'in 8. haftasında 6 Ekim Pazar günü evinde oynayacağı Beşiktaş maçının hazırlıklarını tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Selçuk İnan yönetiminde gerçekleştirilen antrenman yaklaşık 1 saat 30 dakika sürdü. Isınma ve koordinasyon çalışmalarıyla başlayan antrenman geçiş çalışmalarıyla sürerken geniş alanda gerçekleştirilen çift kale maçla son buldu. Antrenman öncesi basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Gaziantep FK Teknik Direktörü Selçuk İnan, şehir için önemli olan bu maçı taraftarların desteğiyle kazanmak istediklerini söyleyerek sözlerine şöyle devam etti.
Bizim için, takım için, şehir için çok çok önemli bir maç. Daha önce söylemiştim, evet yeni takımız, yeni oyuncular yavaş yavaş oynuyor. 15. 20. gününde ikinci, üçüncü maçına çıkan oyuncularımız var. Evet hepsi tamam ama artık bunları bir kenara bıraktık. Büyük bir maç, büyük bir takıma karşı kendi sahamızda oynuyoruz. Bu tür maçlar bizim gibi takımlar için, bizim gibi şehir takımları için önemli bir fırsat. Taraftarların maça gelmesi anlamında, onlara güzel şeyler yaşatmak anlamında bizim için çok çok önemli ve değerli bir maç olacak. Amacımız tabii her maç olduğu gibi bu maçı da kazanmak. Ama en azından şunu söyleyebilirim. Evet, Eyüp maçında maçı kazanabileceğimiz pozisyonlara girdik, yakaladık. Biraz bireysel hatalardan, tecrübesizlikten maçı kaybettik diyebilirim. Ama beni umutlandıran tabii ki önemli şeyler var. Rahatça artık pozisyona girebiliyoruz, pozisyon üretebiliyoruz. Doğru yerleşim yapabiliyoruz en azından ofansif olarak. Biraz empati yapmalarını istiyorum. Çünkü yeni bir takımız, iyi oyuncularımız var, iyi olacaklar. Bunlara gerçekten özgüven vermeniz gerekiyor, desteklemeniz gerekiyor her ne olursa olsun, her şartta. Kendi tarafımdan bakacak olursam yine de bu beklentim var. Doğruyu söylemek gerekirse çok önemli bir iş başardık. Çok zor bir zamanda zor bir iş başardık. Allah bize bunu nasip etti. Çok emek verdik. Karşılığında da daha fazla destek bekliyorum doğruyu söylemek gerekirse. Her zaman sonlar önemlidir. Önce destek verin, takımınıza inanın ve sonda tekrar o zorlukları, o pişmanlıkları yaşamayalım. Onları maça davet ediyorum, onları maça bekliyorum. İnşallah onlarla beraber bu maçı kazanacağız.
Haydi bakalım beyler! Hızlan! Hızlan! Hızlan!